Sırrı abi, iyi misiniz?
Oy Sırrı, oy Sırrı, oy Sırrı. Oy. Sırrı yavrum, yavrum ben, ben geldim, ben geldim yeğenim, ben geldim. Sakın korkma, Fatma'nın yanında. Duydun mu sen beni? Bak Fatma'nın yanında. Kuzum, kuzum, kuzum. Oy kurban oldum, oy kurban oldum. Oh kızım.
Nasıl oldu?
Önce eşyalarını bulduk. Sonra da kendisini. Tek başına ağlıyordu burada. Birisi şikayette bulunmuş, rahatsız oluyoruz diye.
Ah Sırrı abi.
Bak Sırrı, bak. Gonca kız da geldi, gördün mü?
Gonca kardeşim, ben geldim. Geldim. Sözümü tuttum ben. Sözleştiğimiz yere geldim.
Geldin ya kuzum. Oy kuzum. Korkma yavrum, korkma, korkma. Sen hiçbir şeylerden korkma. Bize acık müsaade eder misiniz? Bir giyecek bir şeyler yok mu? Bir şey var mı da giydiren ben yavrumu? Sağ ol. Sağ ol. Kaldır bakın ayağını, sen bırak Sırrı. Sen bırak yavrum, sen bırak. İşte o kadar bak. Gördün mü bak. Bak kurban olsunlar sana. Gel yavrum.
Kim yapmış peki?
Rıfat Atabey'in ismini zikretti sık sık. Ama demin G B T'sine baktırdım. Şahsın kırk altı raporu var. Yani şikayetçi olsa bile bir işlem yapamayız.
Yani babam davasıyla ilgili şahitlik yapamayacak mı şimdi?
Maalesef Gonca Hanım.
Gel sen bırak, ben seni giydireyim.
Ağlayacağım.
Arama. Arama kızım, arama. Arama, zaten bırakıp gitmedi mi? Ha? Ondan bir hayır gelmez. Arama.
Her şeyi öğrenmesi lazım babam.
Ne arıyor bu hala ya? Kezban'a bak sen. Toprak seni reddetti canım.
Reddetti.
Sanki keyfimden arıyorum.
Gonca, arama.
Telefon açılacak.
Ne yüzsüz çıktı bu kız ya. Şükür vazgeçti. Toprak beni acil ara. Hı, arar canım oldu. Ciao Goncacık.
Teşekkürler.
Toprak. Lavaboya gittim de. Odalarımız yan yana değil mi?
Bak aynı uçağa bindim, bir şey demedim. Tek kalamam korkarım dedin. Aynı otele de geldin ama şartlarımızı daha fazla zorlamayalım Ece, tamam mı? Odalarımız farklı katlarda. Ya ben telefonumu buraya bırakmıştım. Gördün mü?
Ha yo. Hiç görmedim. Aa, acaba lavaboya gittim de biri mi aldı? Dur. Pardon bakar mısınız?
Buyurun efendim.
Beyefendinin telefonu buradaydı gördünüz mü?
Görmedim efendim.
Nasıl ya? Telefon uçup gitti mi yani? Bu nasıl rezillik ya? Hayatımda görmedim böyle bir şey. Bir de beş yıldız otel olacaksınız. O telefonu bulacaksınız. Duydunuz mu beni?
Ece tamam. Sakin. Tamam. Beyefendi kameranız var değil mi?
Var efendim.
Tamamdır ya, kamera kayıtlarınızı bir inceleseniz, sonra da netice alamıyorsanız bana söyleseniz de ben bir belki bayiye gitmem gerekecek.
Tamamdır efendim.
Gidelim.
İnşallah bozuktur o kameralar. Teşekkürler.
Kız, Toprak döndü mü?
Siz benim hiç muhatabım değilsiniz.
Ha, biliyorsun. Senin muhatapların içeride. Sen onları acık toparla istersen.
İtalya geziniz pek verimli geçmedi sanırım. Erken döndüğünüze göre.
Fuat Bey, benim gerçekten sizinle uğraşacak halim yok bugün.
Peki size bir teklifte bulunmuştum. Cevabını vermediniz.
Doğru, evet. Hemen cevap vereyim, sizi fazla merakta bırakmayayım. Hayır. Size casusluk yapmayacağım Fuat Bey.
Göreceğiz.
Görelim. İyi günler.
Bu ne cüret ya? Beni hala tanımamışlar.
Lütfen yardım edin bana.
Ne oldu kızım?
Biliyorsunuz biz Toprak'la İtalya'ya gidiyorduk. Torununuzu o Gonca denen kızdan kurtarıyordum. Ama o kız öyle yapışkan, öyle hadsiz bir kız çıktı ki toprağın peşinden atlayıp İstanbul'a gelmiş.
Toprak nerede şimdi kızım?
Bilmiyorum. Muhtemelen Gonca neredeyse o da oradadır. Rıfat Bey, lütfen yardım edin. Ben de Canan teyze de toprağı o kadından kurtarmak için her şeyi yaptık. Ama yok. Başaramıyoruz, olmuyor, yetemiyoruz biz. O kız bir şeytan. Lütfen o kızın dersini verin. Lütfen o kıza hak ettiği gibi davranın artık. Rıfat amca, yalvarıyorum size lütfen.
Herkes şahit. Bunu onlar istedi. O yüzsüz Arda benim torunumu yoldan çıkardı. O Sırrı denen herkesin içerisinde bana tokat attı. O Gonca denen kız toprağı bana düşman etti. Ama bundan sonra yapacaklarımdan ben mesul değilim.